Lan ne yapıyorsunuz? Beyler, beyler, beyler. Kaçmasanıza lan. Lan oğlum kaçmayın lan. Şşt, ne yapıyorsunuz la? Şşt, ne yapıyorsunuz uçaktakiler? Şşt, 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 şşt. Ne yapıyorsunuz la uçaktakiler? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Livik haritasında oynuyoruz arkadaşlar. Livik Power Plant atlıyoruz. Hep atladığım yer Power Plant. Herkes diyor ki neredesin hatta neredesin? Arkadaşlar ben oyunum kasıyor şu an. Oyunum kastı. Arkadaşlar onun için özür dilerim. Hamranda işaret bir şey sandım. Arkadaşlar bazıları neyse devam edeceğim. Oğlum nereden sıkıyorsun ya? Lan arkadaşlar. Arkadaşlar adama sıktım. Hem de kaç defa sıktım. Canına bakmak istiyorum. Şu adamın bir canına bak. Ya bu can ne ya? Bu can ne? Uzi'sin sen ya. Ya Uzi var ya. Arkadaşlar altınım gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar kimse abone olmuyor. Kanalımıza kimse ama kimse abone olmuyor. Arkadaşınızdan teyzenize, teyzenizden babanıza, babanızdan iyi. Arkadaşlar arkadaşınız arkadaşınızdan eş dostlarınıza söyleyin bu kanalı arkadaşlar. Al kullan kullan. Zaten bir şey gelmeyecek. Para geldi. Bana bana bana. Arkadaşlar klanım hmm, gördünüz zaten. Hop böyle yapalım. Böyle böyle yapalım. Alalım. Arkadaşlar Livik oynamayacağım hadi. Livik oynamayacağım. Ranger oynayacağım arkadaşlar. Hemen bir dakika bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bazılarınız, bazılarınız demeyeyim de ekran açmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an ben telefonla oynuyorum arkadaşlar. Ekran açmaya çalışacağım. Ama çalışacağım işte. Ekran açmaya iyi çalışmaya çalışacağım. Ne ara çok saçma bir şey oldu da. O yüzden ekran açacağım. Bakalım ekran açınca ne olacak? Yorumlarda görmedim arkadaşlar. Ya da yazan var mı? Yorum yazan yok ki. Arkadaşlar F P S modunda oynayacağım hadi. Arkadaşlar o mod var. O video da gelir. F P S modunda oynayacağım. Hala arkadaşlar. Aha. Aha diye isim mi olur ya? Arkadaşlar benim L P'm kapalı. Bakalım. Arkadaşlar Yasnaya atlayacağım. Yasnaya Yasnaya Polyana'ya atlayacağım arkadaşlar. Yasnaya Polyana'ya gidelim. İyi kötü yerlere atlamıyorum arkadaşlar. Yasna'dan sonra Sukula gideceğim. Yasna'da araba bulup Rozhok'a gideceğim. Oradan Pochinki, oradan eğer alan dışı olmazsa Georgopol'a gideceğim arkadaşlar. İnşallah biz alan içinde oluruz. Arkadaşlar İnşallah biz alan içinde oluruz. Alan içinde olmazsak kötü şeyler olur. Arkadaşlar ben başka bir şey yapmayı düşünüyorum ama yapmak istemiyorum. Aklımda fikirler var ama arkadaşlar. Diğer videoya bırakalım. Aklımda arkadaşlar efsane bir fikirler var ama şimdi söylersem evet bu fikir yapmış. Tamam. Biz bir daha bunu niye izliyoruz dersiniz arkadaşlar. O yüzden fikirlerimi söylemeyeceğim. Atalım. Atacağım. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Ama kafam karıştı. Şu P U B G Mobile'da var ya, oyunun kasmasını hiç sevmediğim şey. Poco. Oyuncuk. Ya M on altı ne ya?
Ya, ya arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir daha gireceğim. Hemen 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 hemen. Puanım düşüyor. Hayır, puanım düşüyor arkadaşlar ya. Ama bak benim sorunum değil. Adam bana pompalı verdi. dört x'im de vardı ne güzel. üç x'im de vardı. Ya kardeşim senin ne işin var burada ya? Arkadaşlar kıyafetim çok yok. Dediğim gibi eski. Eski hesabım. Yeni hesabıma koyunca. Üf. Üf. Arkadaşlar üf. Efsanedir. Arkadaşlar bazı oyunlar da gelecek arkadaşlar. Benim diğer kanalım da var arkadaşlar. Onun ismi ne? Onun ismi neydi ya? Unuttum arkadaşlar ya. İsmini unuttum. Arkadaşlar on, onun ismini unuttum ya. İsmini unuttum. Kardeş, selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeş. Kardeş selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oğlum cevap versene. Araba kalk. Araba. Paçinki araba. Araba araba. Araba paçinki. Paçinki. Paçinki paçinki paçinki. Paçinki lan. Arkadaşlar çok vardık ya. Ne engellenmesi. Pompayı açın. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Kontrollerim de böyle. Kaydet. Kaydet çık. Tamam. Arkadaşlar süper atla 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 atla. Arkadaşlar ya da neyse Tokilere gidelim. Tamam benim fobilerim oldu arkadaşlar ya Tokiler. Eskiden hep Tokilere gidiyordum. Bakalım Tokiler kalabalık oluyordu. Bazı Tokiler yine yine kalabalık mı? Arkadaşlar ama hava çok güzel değil mi? Düşünsenize şu havada kalkıyorsunuz. Elinize kahvenizi alıyorsunuz. Yiyorsunuz. Yiyorsunuz ne ya? İçiyorsunuz arkadaşlar. Kahveyi böyle alıp içiyorsunuz. Oo, mis gibi olmaz mı? Arkadaşlar bu ev de çok büyük ya. Müteahhitlere söylesek de şöyle biraz küçülse.
Arkadaşlar burada tek sevmediğim olay evlerin tek tek katına bakıyorum ya, o kötü. O kötü arkadaşlar. Baksana. Arkadaşlar hemen silah bulursam otomatik bir silah. Tabancadan başka direkt gideceğim. Direkt direkt direkt. Direkt school'a gideceğim. İki tane iki tane bulsam direkt gideceğim ya. Ben şöyle bir olay yapıyorum arkadaşlar. En üste çıkıyorum. Sonra en üstten alta kadar bakıyorum. Tava. Tava challenge'ımız da geldi arkadaşlar. Onu unutmayın. Hoppa. Tamam. Bakalım. Ya hiç mi yok ya otomatik silah? Arkadaşlar şu dürbünü çıkarttım ya. Ha şöyle. Oo tamam, benim işim bitmişler. M dört yüz arkadaşlar ne demek? M dört yüz var ya. Ta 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 ta. Arkadaşlar en sevdiğim silah M dört yüz. M dört yüz. M dört yüz. M dört yüz. Hadi M dört yüz. Arkadaşlar en güzel loot çıkan yer evlerin en üst katı. Şu en üst katlarında çok güzel lootlar çıkıyor. Evde beş elli altı vardı ya, keşke alsaydım. Bakalım. M on altı en sevdiğim pat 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 pat. Arkadaşlar M on altıyı niye sevmiyorum? Bak böyle. Bak. Sesine bak. Böyle mi adam ölmüyor yoksa? Böyle mi? Bak tabanca bir yönde. Allah Allah. M on altıyı sevenler like atsın. M on altıyı sevenler like atsın. M dört yüz sevenler beğensin. Videoyu beğensin. Beğensin ve abone olsun. Allah Allah. Ses geldi, ayak sesi. Benim sesim miydi? Ya arkadaşlar ben gidiyorum ya School'a. School'da galiba adam yok. Şu eve bakıp School'a gideceğim. School bekle, geliyorum. Bakalım. Pochinki de alanda. S L R. S L R mi M on altı mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. S L R mı daha güzel? Ama M on altı şimdilik dursun arkadaşlar. Elimizde.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bak. Mermi boşa gitti şu an. Arkadaşlar bot koymuşlar ya. Mermi boşa gidiyor. O botlara özel bir tane mermi bırakması gerekmiyor mu? Hop. Suku geliyor. Suku. Galiba Suku'da adam yok. Nasıl arkadaşlar? Burada galiba arkadaşlar adam yok. Çünkü adam olsa ne bileyim ses çıkartmaz mıydı arkadaşlar? Tut tut tut. Ya da belki de bir kişi var. Ya da belki de hiç yok. Her şey olabilir. Her şeyime ağzından bakıyorum. Selam. Selam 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 selam. Arkadaşlar en üst kata çıkalım. En üst kata çıkalım. En üst kattan adamlara bakalım. Ama ilk önce bir loot yapalım. Değil mi? Bizon. Bizon eskiden seviyordum ama şimdi sevmiyorum. V S. Namı der V S. Ya şöyle senden böyle kar doksanlar görmek istiyoruz ya. Bir de dürbün atar mısın? Dürbün. Tek istediğim bir dürbün. sekiz x, dört x, altı. Lütfen ya, senden çok bir şey mi istiyoruz ya? Arkadaşlar çatıya çatıya çatıya. Ses geldi, ses geldi, ses geldi, ses geldi. Nereden geldi lan ses? Nereden geldi? Oğlum nereden sıkıyor ya? Yok. Ama yendirlemiyorum. Arkadaşlar gördünüz mü siz adamı? Ama dürbünüm yok derken üç x. Arkadaşlar bakıyorum dört x bulabilir miyim diye. Ama dört x yok. Oğlum siz neredesiniz? Arkadaşlar. Bir dakika dur. Şurada adam mı vardı? O yarım saatte kime sıkıyordu? Oo, galiba orada adam vardı değil mi? Yok adam değil. Arkadaşlar bu şeyin tepesini çok seviyorum ya. Ha şunu silah at ya. Arkadaşlar tabancayı niyeyse sevmiyorum. Tabanca işime yaramıyor. Al şu bombayı ya, bomba bizim hayat kurtarıcımız.
Arkadaşlar bu kime sıkıyor? Aşağı inelim mi? Al. Ben aşağısında ne var? Seviye iki çanta. Düştüm. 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 Hadi bakalım çıkalım çıkalım. Çıkalım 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 çıkalım. A K diyor. Yok canım. Silah sevmiyorum. Arkadaşlar bir şey demedim. A K güzel. A K de güzel demek. Arkadaşlar şuraya da bakalım. Okulumuza baktık. Bu da üniversitemiz. Ne kadar saçma ya. Okul ve arkadaşlar burada loot çıkar mı? Orası çıkış. Çıkış orası. Lan. Vay loot çıkmadı. Vay be. Vay be. Belki beni sattın değil mi? Arkadaşlar her türlü bu eve biz bakalım. Çünkü tahmin edin niye? Niye? Çünkü dört x dördün çıkma olasılığı belki orada çoktur. Ee, dört x dedim onun altısı çıktı. Efsane olur yani, efsane ve efsane. Koy bakayım buraya. Altın nerede? Heh, altın burada. altı x efsanevi oldu. Bunun falan bende ne vardı? üç x var değil mi? üç x. altı katını vermiş. Şimdi sen bana altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz, sen bana iki katını ver bak. Bana üç katını vermişsin. Bana iki katını ver. Çünkü bana sekiz x çok lazım şey. altı da güzel. altıyı da seviyorum. Sevmiyorum diye bir şey yok. Ama ne bileyim. sekiz daha iyi. Arkadaşlar Pochinki'ye gidebiliyoruz. Pochinki'nin ne olduğunu göstermiyor. Arkadaşlar. Soldan, sağdan geçelim. Soldan, soldan, sağdan, soldan. Ben ne yapıyorum ya? Çılgına bak ya.
Pochinki'ye bakmıştım. Sen benim divaneyim. Sık hadi. Hadi sıksana. Hadi. Oğlum. Yürü git ya. Allah Allah, yarım saat ve ta. Benim ezdiğim adam nerede? Ezdiğim adam. Benim ezdiğim adam nerede la benim? Allah Allah. Nerede ezdim lan o adam? Şaka mı yaptın lan yoksa? Lan Pochinki görmeden sonunda ezdim. Allah Allah. Gerçek oyuncu, vallahi gerçek oyuncu. Vallahi gerçek oyuncu, vallahi gerçek oyuncu. Nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun lan oğlum? Göster lan kafanı. Göster lan, nereden sıkıyorsun? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Ama hayır, sıkıştırdınız beyler ya. Bu haksızlık ya. Ya ikisi nereden? Ya arkadaşlar, ikisi birlikte sıkıştırdı ama ya. Ya ben ne yapayım? Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? İkisi birlikte sıkıştırdı arkadaşlar ya. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Hemen ardından dur arkadaşlar bir dakika. Şunlardan alalım. Evet alıyoruz, alalım. Ya ben yükselsin değil mi? Ya ne var, pas yükselt diyor. Ben yükseltmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.